Değerli takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. İnşallah iyisinizdir. Bizler de sorarsanız iyiyiz çok şükür. Burada patates haşlanıyor. Burada yumurta haşlanıyor. Burada çorba pişiyor. Şehriye çorbası. Şöyle. Bu yumurtalar da Nail aldı geldi komşudan. Şöyle. Yumurtaları yıkadım. Onları tencereye aldım. Hatice abla vardı. Ondan birazcık kahve içtik. Şöyle ekmek almışlar gelirken. Teyzem bir sürü şey koymuş. Şunlar da teyzemin Hollanda'dan getirdikleri bıçaklar. Bu bıçakları kullanacağım. Geçen sene de vermişti. Hiç açmadım. Onlar da duruyor. Hatta şurada dolapta bir orayı yerleştirirken sizlere göstermiştim. Sonra kahve getirmişler sağ olsunlar. Süt tozu, şu fındık şeysinden, ezmesinden, çay. Bir sürü bir şey vardı. Şekerler, çikolatalar, kremler, aklınıza ne geliyorsa. Onlarda da tarak, her şey vardı. Her sene doldurup geliyor. Hepimize de doldurdu geldi şimdiye kadar. Allah bin kere razı olsun. Kesesine bereket versin. Bunları inkar etmek için nankör olmak gerekiyor. Şöyle yufkam var. Bahçeden soğan, sarımsak kopardım geldim. Dün annem marul vermişti. Onu da var. Bunlarla yiyeceğiz ekmeğimizi. Birazcık yerleri falan süpürdüm, silinecek. Öyle hem işleniyoruz hem yemek hazırlıyoruz. Bunun altını da yakmamışım. Evet değerli dostlar, biz yedik içtik. Çayımızı da içtik, balkonda keyif yaptık. Teyzemler evine gitti. Biz de Nail'le şu kalan yeri çimento yapacağız. Beton atacağız. Şimdi sizlere de gösteririz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Derman yine akşam akşam beni durdurmadı. Şimdi sen onu dök, ben gidip çimento alayım gelip.
Tamam, ben oraya yerini bir göstereyim de onlara. İnşallah bunlar buradan kalkacak artık.
Ben geldim ya, kum dökülmüş olsun.
Tamam. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Burayı Nail ve Ali temizlemişler. Eski tandırımız açığa çıktı. Görüyorsunuz şöyle. Hemen kumu getireyim. Sonra konuşacağız beraber. Evet, kumu getirdim. Şöyle döktüm üstüne. Şurada havutlar vardı, ineklerimizin havutları. Burayı da tertemiz yapmışlar. Görüyorsunuz, daha bir kat daha süpürülünce daha temiz olur. Artık odun atacağız. Burada ekmek yapacağız. Yine eski günlerdeki gibi diyeyim. Eskisi gibi daha çok bir şey yapmamıştık ama. Şimdi bunları hep aşağı indireceğim. Atılacakları atacağız. Tutulacakları tutacağız. Şöyle. Artık daha iyi oldu. Bir de yan tarafı göstereyim sizlere. Burada civcivlerim de burada. Buraya güneş vuruyor diye getirdim. Kolyeyi koyacağım. Üşüyorlar sanki. Şöyle.
Büyüyorlar da. Artık nasıl olurlarsa bilemedim. Nail Usta çimentoyu getiriyor. Evet, buranın betonunu beraber attık. Nail attı, ben de düzelttim. Güzel oldu. Burası kurusun. Sonra yavaş yavaş yapacağız diğer eksiklerini işte. Orası benim içime çok sıkıntıydı. Böyle dümdüz olsun istiyordum. Beton çünkü bu tarafı. İyi oldu. Ne yapıyorsun Nail Usta?
Ceza çek.
Ceza.
Hmm.
Nail'e ceza verdim. Şöyle. Kavun ekeceğiz buraya.
Kavun mu?
Aman neydi?
Kabak.
Kabak kabak. Gel bakayım. Ya Allah ya Bismillah. Abo taş taş. Burayı boş bırakmayalım dedik.
Sakalım da var ama.
Ne yapalım? Nail Usta ne yapalım? Söyle. Ben diyorum şöyle şuraya da şöyle çığır açar sulanır gelir diyor.
Sulanmaz, almaz suyu.
Kabak çok su istemiyor onun için. Burayı boş bırakmayalım. Kabak ekelim. Şuraya da salata şey kavun ve karpuz ekelim diye düşünüyorum. Yetmez mi burası kavun ve karpuz? Kaç abla diyor koskoca bahçeyi küçülttünüz diyor. Şuraya kum ektik ya.
Herkes kafasına göre konuşuyor. İçiyor işte bize ne yapacak büyük bahçe. Ticaretini mi yapacağız hepsini? Allah demem. Denesem diyorum otur lan. Belki kaldıralım lan.
Bunu kaldırmayınca motorla nasıl gireceğim buraya ne?
Kaldıralım. Bir deneyeyim diyorum.
Nereye kaldıracağız?
Tabii şuraya götürelim.
İyi hadi bakalım.
Sen bu tarafa geç oraya. Çek otur otur.
Dur bekle.
O kadar ağır değil de dengeyi gibi tutmak lazım. Deneyelim en azından. Şurada öyle gidelim. Yarın onu arkaya götürelim.
İnşallah. Yarın annemler bir yerde taze bir ot bulmuşlar. Ona gitmeyi düşünüyoruz. Burayı toparlamayı düşünüyoruz. Her gün bir şey çıkıyor. Nail Usta da kızıyor kendince. Ama yapacak bir şey yok.
Tut bak.
Hepsi olacak inşallah. Bitmedik dünyaya iş gelmemiş herhalde. Ne derler?
Ortaya geç. Tam dengeli geç.
Allah Allah.
Yürü. Halterci gibisin vallahi.
<laughs> İyi de şunu kurtarmadan ne?
Yürü sen o kurtulur yürü. Sen şuraya koy yarın çekelim. Yatır şöyle. Koy.
Öyle mi? Düz koy.
Koy koy koy. Yürü o zaman yıkıldı.
Yo ben yıkamadım, sen devirdin. Bak öyle devirince kalkmadı oraya. Şimdi bu yana devrilir bak.
Koy.
Lan şeyler kırılacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Heh.
Sen şu taşları bir al bakalım.
Soğan ezdim.
Bir şey olmaz. Sen şu taşları üzerine bak bakalım gel.
Allah'a çektik ağır aslında.
Deneyim bakalım ne olacak.
Pat patına girecek şimdi de.
Belki olacak.
Adam. <laughs> Ay kürek düştü de kafama düştü zannettim.
Geliyor pat pat diyor. Taşlar toplamadan geliyor.
Turaya sen ne yapıyorsun ya?
Toprak.
Vallahi görüyorsunuz taşı. Hiçbir şey kolay değil. Bu da çok zor olmuş. Bu kadar taş ben niye doldurdum bu el arabasının içine? Hafif zannettim herhalde. Ya Allah ya Bismillah.
Daha yine
Sen küreği al gel tamam mı annem? Ben yavaş yavaş gideceğim kül doldurmaya.
Ajitasyon yapma, ben götürürüm.
<laughs> Mesaj yerine ulaştı.
ne yazıyor?
Ajitasyon değil vallahi, başarabilsem hiç seni dinlemem de.
Geri vites R.
Haydi.
Az doldursan ne var yani onu?
Geri
Allah'ım.
Kaç kaç.
Allah'ım o neydi ya Rabbim, sana geliyorum.
Kaç şuraya al gel. Şuraya al gel. Bırak bırak, bunun içine çıkamam ki bırak.
T. Bir gider. Yolculuk. Bir gelse söyleyin ha. Bendim o.
İkinciye gidiyorum. Evet değerli dostlar. Şimdi kaç el arabası getirdik? Dört el arabası gübür getirdik. Bir tane de şurada kova getirdim. Yapma annem. Bir el arabası bir de kova şey götürdüm. Taş. Burayı ne hale getirdin Hayırlı Usta? Bakar mısınız? Köpük gibi etti. Yapma anneciğim. Şimdi oraya kabakları ekeceğiz. Üç çeşit kabak ekeceğiz. Nail Usta yerini yapıyor. İyi oldu vallahi. Oraya da kavun karpuz ekeceğim. Şu tarafa da salatalığımı, biberimi, domatesimi, azıcık maydanoz ekeceğim.
Hala taş varmış ya.
Öyle yeter. Üç çeşit kabağımız var. Biri Makbule bacımın kabağı. Birini Fadime'nin hala verdi. Bir tanesi de evde güzel bir kabak vardı. Ondan almıştım.
Anne.
Evet anneciğim.
Kalemin acı.
O ne ya Yaz?
Hı.
Sen büyüdün mü artık anne?
Evet.
Hı.
Çocukken bir kere e, şey tahtada taşıyordum. Ayağımı düşürdüm de ağlıyordum ya.
Evet, bazı takipçilerimiz o videonu izliyor.
İzmir'de. Küçükken e, çok düşüyordu.
Çok derin olmasın da saçak salacak ya bu.
Ağlıyordu.
Geç su salma için yapıyor.
Elleyeceğim içini.
Her yerini belleyeceksin. Göz açacak sadece. Ekeceğimiz yerlere. Ha, öyle.
Anne. <laughs> Uç.
Tamam. O zaman Nail Usta bir yapsın kabak yerimizi böyle.
Telefonu koyayım.
Sonra görüşelim.
Gözüm şişti.
Evet. Biraz şöyle havaya kaldırsam mı ayağı ya da geri. Evet değerli dostlar. Burası bizim için yeterli bir alanda kabak yeri oldu. Çok da güzel oldu. Burayı da değerlendirmiş olduk. Ben şimdi gözlerini açıyorum. Birazcık da hayvan gübrü döküp kabakları içine atıp kapatacağız. Ondan sonra çıkacak.
Karpuz
Hani geç kalmadınız mı diyenler olabilir.
Alırım.
Çıksa bile soğuk alma imkanı vardı. O yüzden ekmemiştik.
Aa!
Ne oldu Ayaz?
Ayağımı vurdum.
Kameraya bakacağım diye değil mi?
Evet.
Neydi şuraya ekmek yeri olmuş.
Aa!
Bu kabak bize yeter de artar bile. Kışın seviyoruz, güzel oluyor.
Kap karpuz kavun da var.
Onlar da şu şeye ekeceğiz. Yerine şuraya. Orası da bize yeter.
Anne bu karpuz tohumlarına ne olmuş ya? Oha. Yanlış anladım ben. <laughs> Şaka yaptım. Ağrımadı ki. <laughs>
Zaten dört el arabası gübre attık. Şimdi azıcık daha dökeceğim şöyle sırtlarına doğru. Kapatırken yumuşak olsun. Öyle.
Anne, şey, ben balkabaklarını ekebilir miyim? Anne, bir sene önce e, karpuzlarımız nasıl güzeldi değil mi? Küçücük karpuz oluyordu. Ama bir de çok çok güzel oluyordu. Değil mi? Anne. Değil mi?
Şimdi buraya şu iri kabaktan atacağım. Bunun kabağı çok güzel oluyor.
Ben atayım anne.
Al.
Anne ben atayım.
Al elini annem. İrileri atacağım ama sadece.
Tamam.
Al bu dört tane. İçine al, hayır ötekileri de gelir. İçinden al sen dört tane.
Bir.
Al, irileri, irileri o değil, ufak o. Heh. Üçer tane at şimdi şöyle bir yılı.
Üç değil, iki, iki.
İki mi? Bir yanına at, bir karşıya.
Sayın tohumu ocağınızda sayın. Üçer tane atın ya da üçer tane.
Değil mi üçer diye?
Attım.
Mısırlar yine mi? Al bunları da içinde.
Öne iki tane attım.
Üçer tane atacakmışsın. Al içinde. Hadi ama hızlı ol biraz.
Bir, iki. İki oraya attım. Ben iki de şuraya attım.
Tamam birer tane de at onlara. Hadi.
Bir.
Üç oldu. İki iki mi oldu?
Üçer tane atmasını biliyor musun?
Ayaz kaç attın?
Burada,
Tam dibine atmayın, döşüne atın.
Sen dur annem, ben atacağım.
burada iki var.
Sen dur. Tamam attın sen.
Ha, anladım anne. Buraya üç tane atıyor değil mi?
Evet.
Bir. Attım bir. İki atıyor. Attım.
Ufaklardan atmıyoruz Ayaz'cığım. İrilerden ya.
Anne niye, niye verdin ya o zaman bana onu?
Bir onlar. Sen al dedim ben sana. Bir saniye bana.
Bir tane daha var.
Kaç tane attın?
İki.
Oraya bir.
İki attım. Nerede ben de yapayım. Sevdim ben yapmasın. Bir.
Hadi üçer üçer at hadi.
Bir.
Var mı sende? Oraya bir şey giydim, üşüyeceğim.
Buraya.
Hemen üzerinde şöyle kapatıvereceğiz.
Su verecek bunlara.
Şimdi değil, yarın veririz.
Çünkü toprak kuru.
Üzerlerini hemen gübürlü bir şekilde kapatıveriyorum.
Anne açtım tadına bakayım mı?
Hı?
Açtım tadına bakayım mı? He?
Kenarlarına üçer üçer attık bakalım. Dik dik nasıl olacak?
Üçü de çıktı mı hemen çıktı mı birini alacaksın.
İki mi kalacak?
İki kalacak.
İyi. Nail nasıl keyfe geldi? Hiç canı istemiyordu ilk başta. Niye bilmiyorum.
Sabahtan başlamadım ben bir şey.
E ne yapalım? Nail Usta. Ne yapalım yani? Al ekildi bile işte kabağa. Daha şey bile ekeriz herhalde şunu.
Ee?
Ne? Eee diyor Nail Usta. Ben niye görünmüyor Ayaz? Ben gösterilen mi?
<laughs> Yanlış ayarlamışsın.
Biraz kaldır hele. Hah.
Keseklerini kırarak yaptım.
Kesek mi kaldı da?
Vallahi nasıl iyi oldu ya. Nail Usta biliyor bu işi.
Biraz makine yazık oldu ama olsun.
Bu acıların çocuğu biliyor. Makineye yazık etti. Ama işi de gördü.
Bunu nereye yürütecek?
Tek mutluluğum bahçem, hayvanlarım, evim, huzurum.
Derman.
Efendim.
Şu üçüncü olmadı aslında biliyor musun?
Oldu oldu.
E bunu buraya atacağız. Onu buraya atacağız. Bunu nereye atacağız?
Ortadan mı?
He.
Bu yanına.
Şurada kabağın birini o yanına at bak.
He.
Karşıyı yapalım.
Birini o yanına.
Ama mısır var orada.
Ha.
Anne bir tanesini ka-
Mısırın aradan gitsin ne olacak?
Mısırın aradan gitsin ya.
He.
Anne bak şuraya değişik atın. Buraya üç atın. Bak.
Tamam.
Bunu da göstereyim size. Sen görmedi. Anneciğim. Bir.
Olur Nail, o kadar oldu ya. Üstlerine koyu koyu vurdu.
Bir, iki. Bir dakika. Anne. Bak. Gel. Bak. Şş, bak bak. Bana bak bana. Bana bak bana.
Çok yüksek olmasına gerek yok. Suyu alsın da.
Bana bak bana.
Evet suyunu iyi yaz.
Bir, iki, üç. Üçü de orada bak.
Öyle mi diktim?
Aç oraya. Ay, tamam, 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 tamam. Ay, tamam.
Biz böyle dikelim artık. Güzel oldu. Kapat anne.
Evet.
Niye öyle hep yere yere şöyle oluyor?
Hala da yerim.
That is galat.
İyi oldu iyi. Benden bu kadar.
Alışman. Tamam.
Benden çıktı.
Uh.
Gördüğünüz gibi buraya da yapmışlar. Buralar bayağı eski. Buranın bir anısı var. Tam bilmiyorum, zamanında bir şeyler olmuş. Annesiyle kız taş oldu falan diyorlar. Orayı arayacağız. Mezar varmış burada. O mezarı bulabilirsek orayı çekeceğiz. Şurayı merak ettik. Şimdi oraya gidelim o zaman. Biz yavaş yavaş inelim. Şuradan ineceğiz. Ondan sonra bakacağız duruma. O zaman görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Ali kaldı orada. İnemiyor. Çok yüksek olduğu için. Aşırı yorucu. Hani eski insanlar nasıl çıkmış oraya? Çok merak ediyoruz.
Böyle bir yerden geldik. Çıkması bayağı zordu. Bayağı da yüksek. Güzel, şurayı falan çek. Böyle değişik bir yer. Şu tarafta da evler var. Birazdan o tarafa gideriz. Gider miyiz?
Gideriz.
Böyle dar dar yerler yapmışlar. Çıkması bir o kadar zor, inmesi de bir o kadar zor.
Sen buradan nasıl geçeceğiz ya? Ters mi?
Bayağı yorucu buraya çıkması.
Evet değerli takipçilerim, bugünkü vlogumun da sonuna geldik. Bugün yine bayağı bir dolaştık. Neler yaptık? Sabahleyin birazcık evimi toparladım. Evimi toparlarken çekmeye fırsat olmadı. Çünkü odunluğu yerleştirmeyi düşünüyordum. Ona da fırsat olmadı. E, kayınvalidemlere gittik. Onların orada ot varmış hayvanlarımıza. Ali ile onu biçelim dedik. Nail'in başka bir işi vardı. Sonrasında onlar da arıtmacı gelmiş. Birazcık onlarla ilgilendi kayınvalidemler. Sonra otun yerini gördük işte. üç dört çuval otu biçtik. Ali, ben, kayınbabam üçümüz birazcık birazcık biçtik. Sonra ben çuvalladım. Getirdik. Hatice abla gelmiş. Onunla bir kahve içtik. Birazcık sohbet etme fırsatı oldu. Sonra teyzemler geldi. Onlarla da yemekti, çaydı derken neredeyse akşamı ettik. Ama çok keyifli dakikalar yaşıyoruz. Yani orası yine kaldı yani anlayacağınız. Kabağımızı da ektik. Ne yapıyorsun Ayaz? Yapma annem öyle.
Yemiyorum.
Kabağımızı da ektik. Ne kadar taş çıktı oradan. Bir buçuk el arabası taş çıktı. Dört el arabası gübür getirdik üstüne. İki e, kovada şey getirdim. Tekrar gübür böyle açınca hani. Sonra üstüne attım şeyleri, kabakları. Ondan sonra da toprakla beraber gübürü örttüm. İnşallah çıkar. Oradaki mısırımızı da suladık. Öylelikle bugünü akşam ettik. Şimdi mutfağa geçeceğim. Birazcık mutfağımı toparlayacağım. Çamaşırım var asılacak. Bugün üçüncü makine bu arada çamaşır atmamda. Evden azıcık e, elini ayağını çektin miydin? Bir yere gittik. Nereye? Pikniğe gittik. E, Kayseri'ye gittik. Sonra bir ev işine gittim. Bir çörek yaptık derken ev, evden bayağı bir uzaklaşmıştı bacınız. Ama yine tekrar işler devam ediyor. Yarın da birazcık ota gideceğiz. Bir yerde taze bir ot varmış. O yemlikten. Bizde durumlar böyle.
Yemiyorum.
Artık veda ediyoruz. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. O ne Ayaz? Öptürük mü onlar?
Hı.
Afiyet olsun.
Tıptırık değil anne. Çikolatalı şey tavşan.
Öyle mi?
Hı.
Ha, afiyet olsun annem.